Hızlı ve konforlu ulaşım için kalıcı çözümler ürettik. Başakşehir'imizi İstanbul'da şehir içi ulaşımın en kolay olduğu ilçe haline getirdik. Başakşehir Kayaşehir metro hattı hizmete açıldı. Halkalı Başakşehir İstanbul Havalimanı metro hattının inşaatı hızla sürüyor. Bahçeşehir Halkalı Marmaray Ring tren hattıyla Marmaray'a daha hızlı ve konforlu erişim sağladık. Güvercintepe ve Olimpiyat Stadı metro istasyonu arasındaki yolculuk süresini dakikalara indirdik. Anafartalar Caddesi, Doğa Parkı Caddesi Prestij Yolu, İstiklal Caddesi Şahintepe Yolu, Alparslan Türkeş Bulvarı, Kayaşehir 7. Bölge Bağlantı Yol, Çam ve Sakura Bağlantı Viyadüğü'nün aralarında olduğu onlarca projeyi hayata geçirdik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yarım bıraktığı Gökdemir Caddesi bağlantı yoluyla 3 nolu yolu tamamladık ve komşularımızın hizmetine açtık. Çevre dostu bisiklet yollarımızın uzunluğunu 300 kilometreye çıkarmayı hedefliyoruz.